Şimdi sen de kalksana yani de kendisini yanlış mı yerde mi buldu acaba hayatın? Bize söylenen hiçbir şeyi deyip kanmayın, ben gerçeklerimle yüzüştüm teker teker sana anlatayım. Hani nerede şeker olunan tüm her şeyi ben sana kıyasladıklarınızı birçoğu da doğru. Tamam anladık, yanlış varsa artık bunları dağıtımı meydanın ardından hiç de kalmadım tıkandı yollarında. Ben de öyle bir dayan. Hadi sen de kalk, neyin ne biçim olduklarını bir yüzüncü yıllarına saklama bence bunu bizden. Sen saklarsın çok pişman olursun. Şimdi de sesimin sesini eline gerine ki sağ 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 solumuza. Biz ne de bunları yapıyoruz her gün. Değişmedi dünyanın haline. Çok çeşit türlü oyunlarca oynayacak tüm yalanlar. Bizim işsizliğe dayanamadı. Anne ne demek ki istemez. Dedi hadi bebeğim be, bebeğim kalkmadı. Artık da artık sinde biziniz de yer altı kansız ben sizliğe dayanamadım. Anne biriniz birini eline gerine ve ben geldim birini eline. Şimdi bir kayıtsız şartsız şursuz bu dünyanın içinde bir süt kitapsız olan tüm yalanlar bizimin içine bir girmiş bomba ne biçim sıslayacak ağacına mı takıldı kaldı dünya haliyle. Haramilerin nerede yaşadıklarını Fover katil kalk. Şimdi bak öndeki nerede şimdi kemerinle bir tak yak bak demedim de kandı yollarında ben de aynısını damadım da sizlere de söylemek istedim ve tek bir şey de varsa kası kasılmaya kasıyor insanoğlu insanlar.